Oyundaki boyut artışı mekaniğine hepimiz hakimiz. Peki ya boyut artmayışı mekaniği? Yani ne diyeyim ne diyeyim küçül, küçülme mekaniği mi deseydim? Birkaç video önce Cho'Gath ile arenada boyut rekoru kırmıştık. Ve o video öyle bir yorum geldi ki kafamda şimşekler çaktı. Büyüme konusunda isteklisiniz, bir de kü- kü- küçülme konusunda nasılsınız onu görelim. Ve yani düşününce neden olmasın? Bak hasar buna bak. Bu ne? Boyutuma bak bak bak. Aa, hadi bana bir dev katili geldi. Oğlum ilk elden küçücüğüm. Dur bakayım. I iki olsa ne alırdı? I iki gibi düşün. Herkese arkadaşlar, ben I iki bugün sizlerle.
L M O K çok iyi kanal, keşke onun gibi olabilse.
I iki olsa bence şunu alırdı ya. Bu ne ki ama, bu kaka bok. Aldım hadi gitti ya. Arkadaşlar küçücüğüm. Küçücüğüm neden? Çünkü dev katili aldım. Dev katilini arıyordum, istiyordum. Özlüyordum. Bir özlem duyuyordum <laughs> kendisine.
Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi?
Şu prizmatik eklentilere, örslere kadar dayanabilirim. Oha çüş, Talon dokuz yüz doksan dokuzdan beklenmedik hareket. Kimle oynuyoruz? Talon, ben buraya... Talon diyorum. Kate. Çok C C yiyorsun Kate. İyi lan, hasarımız yetti Allah'tan. Kör edeyim. Bu adam büyü işlemez olacak. Attım körü. Ben alıyorum canları. Sen alama kardeşim. Teemo'nun en güzel özellikleri.
Vesaire vesaire bla bla okey.
Attım mı? Gidiyor bak. Benim düz vuruş gidiyor. yedi aslında ama aynen. Zar. Zar mı? Dart. Dart. Dartımız işe yarıyor. Küçücüğüm. Neden? Peki dev katilini özellikle Teemo istiyordum. Teemo oyundaki hitbox olarak en küçük karakter. Kulenin menzine girmeden geçebiliyor. Bu dev katili boyutumu yüzde kaç küçük azaltıyor lan? Boyum küçülüyor. Evet. Bir de artık prizmatik örslerden hareket hızı veren o perk, o eklenti, o örs bizim yüzde on olacak şekilde boyumuzu da küçültüyor. O ikisini aynı anda denk getirsek şimdi hareket hızı değil de gider bana iyileştirme gücü falan verir. Alistar ya, Alistar. Üzülürüm. Yani iyileştirme gücü değil de hareket hızı versem ben bayağı bir küçüleyim. Peki ben bunu neden istiyorum? Ben manyak mıyım? <laughs> Cho'Gath'le boyut rekoru kırdık arenada. Cho'Gath videosunun altına arkadaşlarımız şöyle bir şey yazmış. Boyut kasmak kolay. Sen tam tersini kas, küçül. Lan Teemo da harbi çok küçüğüz şu an he. Teemo tam küçük de <laughs> bu kadar küçük. Şu masaya erişemiyorum şu an, şuna bak. Ne alayım ki ben buna? Abo. Büyü nüfusu alacağım galiba. Mantar build'inden devam. Klasik. Teemo'nun en O P build'ini kasayım ki şu videoyu çıkarmak biraz daha garanti olsun. Tabi prizmatik olarak ne vereceğine de bağlı. Tamam ya. E, E'yi fullledim bunlara. Karşıya iki tane A D C verdiği zaman bazen Q fullüyorum. Bir kere yaptım, işe yaradı yani. Artık <laughs> hep öyle yapacağım. Ananı kaç. İyi, çok vurmadı. Bir tane ben aldım, yeter. Paylaşmayı bileceksiniz. O bizimki iyi kayıtlıyor lan. Hop. Nafile takip var adamın dumanlarına çok girmeyeceğiz. Ay bizimki tek at, çok iyi. Al hoca.
Vur hoca cana. Nice. Caitlyn bu arada yanımda rastgele seçti. Yanımda bir tank olsa daha iyi olurdu da adam cesaretle birlikte aldığı için bir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle full A P. Yok, bu, bugün arenada çok küçük olacağız. Ne kadar vurmuş şu ana kadar? Bu tur verilen hasar on beş nokta seksen para üstün bu. Selamlar olsun, sağ az sağ az sağ az. Yanlışlıkla birazcık şey yaptım. Rune oyuncu alacağım bu arada. Fena değil. Karşıma Rune oyuncuyla gelen herkes bana benim ağzıma sıçıyordu. Galio ve Gwen. Peki bu minimal boyuttaki Teemo için kaç like gelir beyler? Abonelikleri de hatırlatayım. on bin aboneye az kaldı. Bir an önce on bin olmak istiyorum. La iyidir. Ya bir barajdır bizim için. Galio uzak dur benden. Yemeyeyim. Tamam. Kör ettim. Tamam. Bas şuna. Aa, Rune oyuncu vurdu. Nasıl vurduysa. Yemin ederim tam olarak nasıl çalıştığını bilmiyorum Rune oyuncunun. Geliyorum, dayan. İki tane ben, bir tane sen. Böyle paylaşımcıyız. Ben buraları mantarlayayım da. Abi sen istimlakçı mısın? Gel buraya. <laughs> Tamam. Kara deliğini erkenden kullanması iyi oldu açıkçası. Mantarları da yiyor. Rune oyuncu ne kadar vurmuş? bin yedi yüz. Bu arada şöyle bir olay var. Onu da anlatayım. Galio'nun boyu kara delik yükü arttıkça artıyor ya. Benim dev katille attığım hasar da artıyor. Adamların boyu ne kadar benden fazlaysa o kadar ekstradan hasar avantajımız oluyor. Dev katilin olayı o birazcık. Hem bir de şöyle bir sıkıntı var. Ben boyut artışı sağlayan şeyleri alamayacağım. Abi güzel. A D A P de geldi. Earth'ten. Okey. Şu an en büyük isteğim o hareket hızı veren Prizmatik Earth de gelsin. Boy, boyum küçülsün biraz daha. Max o herhalde zaten. Başka boyu nasıl küçültülür? He. Rakipte küçültme işini varsa o da boy küçültüyor. <laughs> O biraz rakibe de denk gelmesi lazım. Hop vurdum. Bekle bekle dur. Dur dur. Mantarları biriktireyim dur. Dur la dur. Mantar biriktiriyoruz da dur.
Dur. Dur. Dur. Domuzlara yedirdi.
Beni kör etti lavuğa bak. Küm gelsin. Atıyorum. Vuruyorum. Vallahi vurdum. Var mı daha can? Hadi lan. Oğlum bu çok vuruyor ya. İyi iyi güzel. Güzel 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 güzel. Peki boyum dört yüz on vurmuş bak. <laughs> Hasarı için değil aslında. Tamamen hareket hızı ve bu küçülen hitbox'ımız için. Baksana çiçekle aynı boydayım. Hatta çiçek benden büyük şu an. Vallahi çok iyi. Bunun Maokai ile denk gelse bu kadar verimli olamazdı. Maokai ile olsa biraz da komik olabilirdi belki. Ya bak rastgele prizmatik verir diyor da. İnşallah boyut artışı veren bir şey vermezsin. Ah siktir. Mantarla rakiplere hasar verince e, çok iyi. Adamlar bildiğin Lulu böceğine dönüşüyor. on numara eklenti bence. Daha iyisi illaki vardır ama bu da bayağı işlevsel olacak. Kanka Mundo set. Kite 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 kite. Full kite tarzı. Full kite tarzı. Kanka. Bekle ben yine kör edeceğim onu.
Hadi görüşürüz.
Rune oyuncu yakıyor can. Can yakıyor bu arada. Bir tane ben, iki tane sen oldu birazcık. Mantarım da var orada. Oo, oğlum bir şey diyeceğim, bayağı can yakıyoruz bu arada. Bendeki bu item bozuk bu arada ya.
Gerçekten bozuk bak, ağlamak istemiyorum. Ama yani bu kadar vurmamalı bir item, baksana şuna. Teemo'nun zehriyle de tetikleniyor. Adamlara bildiğin minigunla vurur gibi bir şeyler çıkıyor üstünden. Her şey kayıt yerinde, yerinde ses.
Okey okey arkadaşlar, ses bir iki ses bir iki, her şey yolunda mı?
Buraya habaset gider galiba. Mantar biraz bir tık daha hızlı gelir. Birebir de alamayız herhalde zaten. Master Yi'ye bok gibi harita geldi. Burada hiçbir yere kaçamıyoruz. Bayağı sıkışıp kalacağız ha. Ben yine Master Yi kötü kör ederim bu arada. Fena olmaz da. O kesik. Attım. Master Yi'nin oralara da mantarları dizeyim. Oo, bizim eleman da fazla vuruyor. Helal ki. Dev katili şu ana kadar üç buçuk K'ya yakın. üç buçuk K vurmamış bile. <laughs> Oo, çiçekten küçük daha ne olayım ya. Hareket hızı da verdiği için beş yüz elli ile koşuyorum. Sıkıyorsa yakalasın. Ne zaman geliyor nitelik seçimi evresi? Bak gelmedi mesela. Bu ne? Zırh delme, kritik vuruş hasarı, mutlak sömürü. Yani dalga geçiyor oyun benim. Aldım bir tane daha örs. yirmi altı A P daha iyi şimdi, bu minimuma gelmiş aslında. A D A P normalde Teemo için okey de. Master Yi Graves. Master Yi'de neler var? Q'su iki yüz yetenek hızı. Aa, küçültme ışını var Graves'te. Graves'ten bir de hasar yemek istiyorum şu an. Manyak mıyım ben? Abi Graves bana bir vur bakayım ne olacak ya. Graves vursana bir bana. Bak hasar, buna bak. Bu ne? Boyutuma bak. Yaptık vallahi, birisine de gelmiş. <laughs> Birisine de gerçekten küçültme ışına gelmesi çok iyi olay. Kanka bekle. O Master Yi'si tutarsa salmayabilir. Q atacağı bir şey yok ama şu an. Oo, can yakıyorum. Can yakıyoruz. Graves gel bakayım vur bana. Bak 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 hasar. Boyutuma bak. Boyutuma bak. Nereye gidiyoruz? Samira mı burası? Bu arada bir tane başka şey seçen yok. <laughs> Millet kod adıyla konuşuyor sanıyor. Q iki yüz, W iki yüz, yakın dövüşçüysen Carçurt. LMAOKAI bir marka kardeşim. Q yeteneğim iki yüz yetenek hızı kazandı şu an. bir buçuk saniyede bir Q atabiliyorum. Fena değil. Hele Master Yi lavukları için çok işime yarar. Aha bu map'te var ya. Dur, küçültme işini olan var mı burada? Kaçayım ben şundan da. Aa hasar ye artık. Eyvahlar olsun. Hasar ye. Hasar ye. Can. Benim duvara mı hızlayacak? Yakında enti enti enti. Geliyordu peşimden. <laughs> Panik oldum. Gölge alem mi Rabadon mu ya? Son item gidilebilir belki. Gwen artı yanında da küçücük bir Galio. E, Galio bayağı büyüyecek bu arada boyut olarak. Nasıl vururum acaba? Dev katili burada iş yapması lazım artık. Hareket hızım bayağı işe yarıyor yalnız onu. Yine kör ettim. Aa bu da küçüldü mü? Ne oldu? He. Oo, sınırsız kör Teemo. <laughs> Sınırsız kör Teemo gel buraya. Aa doğdu. Vurdum mu? Vuramadım ama yakıyoruz. Can yakıyoruz. Küçücük Teemo bak, fare kadar Teemo'dan dayak yiyorsunuz. Utanır mısınız bilemem.
Sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten.
Bak gelmiyor oğlum. Şuradan da küçülsem var ya çok güzel olacak. Neden gelmiyor ya? Şansa bak. Tam yüzde on yedi buçuğu alayım. Büyü direnci var mı? Var. O zaman biraz daha büyü nüfusuna gidelim. Daha Alistar var aslında. Daha Alistar'ımız olacak yani. El elenene kadar var bizim. Bizim eğlenmemize var da. Belki eğlenmeyiz bilemem. Morgana Skarner. Bunlar bizim azami düşmanımız. Full mantar spam, full mantar spam. Alo alo alo. Anlaşıldı tamam.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Sakın savaşma. Bunun boyutu da çok büyük. Bunun boyutu da çok büyük. Anan yemeyeyim onu.
Oo, yenilediği cana bak. Oo, çok hasar yiyorum ya. Neden o kadar can yeniledin sen? üç yüz eşya hızı var. Ha. Sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya.
Bu arada Tur abiye de buradan geçmiş olsun.
Sonsuz çaresizlikten yakıyor ve aynı anda hasar da vuruyor. Aa, dur şunu keselim bari ya. Aa, alır bunu. Alır bunu vallahi alır. Nice oğlum. V P V P çok büyük adam.
Selam sana imparator. Selam.
Eklenti seçimi. Bu güzel aslında. Ya yok bir tane yok ya gelmedi. Şunu aldım artık. Azami cana göre vuralım. Rol hakkımızı bitirdik ama zaten şu an aradığımız bir tane şey var. O da hareket hızı veren Prizmatik Örs. Onda da rol atıl atılmıyor zaten. Grace olur derse yaparım bu arada. Olaya bak. Eyvah, o bensiz bir şey yapamaz ki. Ha, yapar mı lan? Vur can oğlum. Master Yi nerede? Ben onun yerine mantarları spamlayayım. Nice. Ben de vuruyorum da Kate şu an sahnenin bütün spot ışığını alıyor. V P valla. Oo, on altı K vurmuş lan, şuna bak. Bizim adam da perklere bak oğlum, buna da çok S tier perkler gelmiş. Bu arada dev katil şu ana kadar on iki K vurmuş. Yine sıfır iş yapıyor diyemeyeceğim. Liandry kadar vurmuş neredeyse. Böyle oyunun başından beri var. Morello alayım mı ya? Büyü nüfusu da veriyor muydu bu? Vermiyor. Ama lazım galiba. Bu ne? Alo, bu ne? <laughs>
Bu büyük hoca ya, herkesten farklı düşünür ya.
Yok ya, korkarım senden. Oğlum daha var ki yaşayan yani, niye bırakıyoruz ki? Sen bilirsin. Benlik sıkıntı yok bırakmak istiyorsa da bence bırakmayalım. Hani bana sorduğu için ben yok dedim. <laughs> Yoksa istediğini seçmekte özgür tabii ki kankim. <laughs> Nereye gidiyorsun lan eşek? Kaçtım ki, dur. Mantarları yine oğlum öyle uzaktan uzaktan. Ben burada daha biraz daha spamlayacağım. Durun. Ne zaman gelecek bu hareket hızı eklentisi ya? Graves eşekleri eğlenmeseydi ne güzel. Birlikte çek çekerdi kapak fotoğrafını. O zaman ayakkabıyı satıp ne alıyorum? Oha, çüş dedirten item. Rabadon gibi geldi buranın adabı ya beyler. Aldım Rabadon'umu. Gelmeyecek daha herhalde ya. Nitelik seçim evresi. Küçültme işini bir de çok daha küçüldük ama. Hani onu gördük en azından. Like'ları, aboneleri bir kez daha hatırlatıyorum. Bizim de Alistar var gerçi de. Sağ sola ben mantarları bırakıyorum. Bir de o hareket hızı perk gelseydi, eklentisi gelseydi o max'ı öyle görecektik yani. Ama en küçüğü yaptık yani sonuçta şey olarak. Aldım ben bir tane de. Uh, Veigar da can yakıyor bu arada. Her yerde mantarlarım var adeta. Hop. Attım bir tane mantar oraya. Patlıyor mu ona? Harbiden patlıyormuş. Öğrenmiş olduk. Mantarlar, mantar spam. Bunlar bize gelmeden ölecekler gibi hissediyorum ben ama niye? Temizlemeyin lan. <laughs> Aa, bana ulti attı lavuk ya. Mantar yer ki. Ha, bir de böceğe de dönüştü. Kimler var? Morgana, Skarner. Kapak fotosu çekiyor muyuz? Ya ben kendim de yaparım onu ama oyun içinden bir görüntü alsak daha hoşuma gider bence. Bu arada buradan çıkma ihtimali de var Örs'ün. Ama bir ihtimaldir. Büyü nüfusuna gittim paso şu an elli yediye on sekiz. Niye kimse bana cevap vermiyor? Millet küstüm bana ben tim oynadığım için. <laughs> Aytu sen bunlar nasıl başa çıkıyorsun? Milletin senden nefret etmesiyle. Scout Exef.
Sınırsız Q artı ejder yürek mi bu? Bunu ben alıyorum kanks. Bekle bakayım. Ne kadar mantar o kadar sote. Ananı ölme Pepe. altı yüz altmış beş zırh ne alaka lan? Sınırsız Q, sınırsız Q, sınırsız Q. Sınırsız Q, sınırsız Q. Ben de vuruyorum. Vurabildim, vuruyorum. Aa, ölsene. Git alana. Mantar yiyecekler. Yine ölecekler yoksa. V P V. <laughs> Aa, tas oldu, aldın mı kadim? Nice. Eline sağlık lan şimdiden Kate. yirmi büyü nüfuzu. Hmm. Hadi A P'yi alalım şu saatten sonra ne yapalım yetenek hızını ya. Harbiden gelmedi ama. Örslerden de bazen prizmatik çıkabiliyor şansa. Gelmiyor. Hareket hızı gelseydi çok iyi olacaktı harbiden ya. N T ama. Yine de minimumu gördük. Bence boyut küçülmesi olarak rekor kırmış olabiliriz. Graves sayesinde o da. Saldırın. Hiç korkutucu değiliz. Hadi. Bunlar aldı. Hayır hayır hayır. Hop. Çok fazla mantar. Hayır. Ölmedi lan lavuk. Daha Alistar var ya. <laughs> Oho. bir K armor mu? Bir dakika ne? yedi yüz altmış Jak'Sho ile birlikte bir K anladım. Ben büyü direncini alayım. Aha yüzde iki yüz. Basarım ki. Ne geldi? Büyü nüfuzu ve büyü direnci. Büyü direnci ne kadar onun? sekiz yüz otuz iki. Abaset satılıp şey alınabilir. <laughs> İnfilak değni. Gel kanka. Gel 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 gel. Man, full mantar. Ananı satarım. Ne vurdun? Kaç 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 kaç. Can geliyor, can geliyor, can geliyor. Kaç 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 kaç. Burada da can var mı? Az Skarner kesti bizim lavuk. Buradaki can neye gelmiyor? Alo. Vurdum. Ikına ıkına can alıyoruz ya. Ikına ıkına can alıyoruz ya. Oo, çok can yeniledi o. Vur oğlum, vur oğlum. Vur oğlum. Oha! Oğlum ölmüyor lan lavuğa bak. Hadi A P potunu da aldım. Bak şu an şöyle bir büyü nüfuzu değerim var. yüz yedi büyü nüfuzum var sabit. Bir de yarısını da kırıyorum. Vurabilmemiz lazım. Hadi bu, bu, bu turu kazanırsak fenaki felaketiz. Evet başladık hadi. Bir tane aldım çıktım. Riske, riske atmadım. <laughs> Hadi hadi vur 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 vur. Ha çıkamıyorum ya menzilinden. Kanka sabitledim. Of. Hadi. Hadi. Nice. Nice. G G bu arada. G G G G. G F G G. G F de genç fenerler demek bu arada, haberiniz olsun. Kate eline sağlık. Bu biraz zaten biraz troll bir content'ti. Teemo hala benimkinden büyük.